Üç yıllık evliyim demiş bak seyircimiz. Kocam bana karşı çok soğuk. Yanımda bile uyumuyor.
Ha, o daha da iyi.
Onu kendime nasıl bağlarım, nasıl aşık ederim?
Nasıl evlendiysen öyle. Baştan bakacaksın ilk gününden, ilk gününden itibaren. Çocuklar, yani kitabı özetleyeyim isterseniz size. Nasıl anlayacaksın? Davranışları, hareketleri, daha e, kendince ona hizmet verenlere karşı nasıl davranıyor? Senin kendi annesine babasına nasıl davranıyor? Bütün bunları görmeden patlatak evlenmek yok. Baktığınız zaman yalnız görünüşüne bakmayacaksınız. Hareketler, küçük şeylere bakacaksın. Reaksiyon veriyor mu? Kavgaya girişiyor mu? İnsanlara, hayvanlara acıyor mu? Çok da güzel rol yapıyorlar ha bak, yani şey yapmayın. Bir sürü insanları dolandırıyorlar. Onlar aptal değil. Hepimize akıl veren insanlar o ne, ne diyeyim? Yani profesörler bilmem ne. Hep şaşarsın değil mi?
Tabii.
Nasıl inanıyorlar? Ama bu işin üstadı adamlar var. Yalnız şurası bir gerçek ki herkes insan sarrafı olmuyor. Bunun için okuyacaksın, kendini geliştireceksin, ya kitabımı alacaksın ya başka...
Ya da evlenmeye mi karar verdin? Tutacaksın damadı, getireceksin Selin ablaya.
Aslanım benim, ağzımdan aldı.
Selin abla bak şuna bir alttan üstten arkadan <laughs> yandan bu adamla evlenebilir miyim diye.
Yemin ederim, ay yani sana anlatamam. Bak Allah'ım büyük söyletmeyin beni. Anlıyorum ya, hissediyorum.
Tut elinden getir kocayı.
Tut geç gel buraya.
Bak sıradaki seyircimiz aynı senin gibi. Sen dedin ya kendimi kırk yaşında gibi hissediyorum.
O da
Yani ruhum kırk beş dedin.
kırk beş.
Sıradaki seyircimiz de sorusu elli yaşındaymış.
Artık insaf kırkta olayım. Ha.
Ama seyircimiz kendini yirmi beş yaşında gibi hissediyormuş.
O, o elliye göre yirmi beş iyidir. <laughs>
Kocam da diyor elli yedi yaşında.
E,
Fakat ben enerjimi nasıl atabilirim bilmiyorum diyor.
kocana at. Deşarj oraya. <laughs> Yani demeye çalıştım. Kocanın da böyle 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 zamanlar olurdu. Rahmetlinin de haberi ismini anlıyorum zavallı. Ben bir yerlere çıkıyorum falan.
Allah rahmet eylesin.
Bir bakıyorum ki bizim koca yok ortalıkta. Nerede mi bakıyorsun aşağıda kalmış. Değil mi? Çıkarıyorsun. Gel hayatım bak buradayız şimdi, şuydu buydu. Ondan ayrılmayacaksın. Onu yumuşacık tatlı tatlı geliştireceksin. Ko- sen yükseliyorsan kocanı da kendinle beraber. Sen yükselmiyor, o yükseliyorsan kendini hemencecik onunla aynı seviyeye getireceksin. Karı kocadan birisi dağda birisi bağda olursa başkaları hop kapar <laughs> dediğin gibi.
Bu soru nedir ya? yirmi üç yaşındayım. Aşık olmak için otobüse bindim ama aşık olamadım.
He, helaldir.
En güzel aşkı nerede bulurum?
<laughs> Ay bayılacağım şimdi. Bana bak, otobüse binenler söylesin. Ne oluyor orada ya? Otobüste bir görüşte aşık olanlar. Ona ben baktım, o da bana baktı. Tamam biz bittik. Ne, ne oluyor ya?
Çarpıldım, elektrik, enerji.
Ya biz de çarpıldık ama hemen hiç belli etmedik. Araştırdık. E-Devlet yoktu o zaman. <laughs>
<laughs> Krize girdi kadın soru karşısında.
Araştırdık ki sokaktan, internetten insan bulunmaz. Nokta. Başka hiçbir şey söylemiyorum.
Altı aylık evliyim. Kocam sabah beni öpmeden işe gitmezdi.
Aferin.
Ama artık öpmüyor diyor.
Eyvah.
Cicim aylarımız bitti mi Selin abla?
Altı aylık mı evliymiş?
Hmm.
Vallahi şekerim istersen altmış senelik evli ol. Cicim ayı filan bitmez. İyi bakarsan evliliğe bağ olur. Bakmazsan dağ olur. Bir yerlerde kalkmamışsan ya bugün de kendi gitsin diyorsan, adamı geçirmiyorsan o da seni öpmemeye başlar. Burada cicim aylarının devamı işte benimkisi gibi böyle çoğu zaman sen boğulacaksın, kocanı havada tutacaksın. Şimdi sen bana kızacaksın. <laughs> Bu da tam tersi. Ben, ben çıkayım bu ne olursa olsun diye.
Koca kalsın orada.
<laughs> Neyse ama bak dört, dört senedir beraber çalışıyoruz.
<laughs> Koca gelsin peşimden.
İlk zamanlarda tam anlamıyla bir şey Amazon kadındı. Şimdi o da <laughs> yavaş yavaş.
Şimdi bak diyor, öyle diyor kocayı tut. Tamam Selin abla, kocayı öyle tutarız. <laughs> Kocayı kaldırırız yukarıya.
Vallahi en azından itiraz etmiyor. Bravo. Çok iyileştin.
İyi mi diyorsun?
Evet. Bir, ben Amazon değilim ama hiçbir zaman ne ezildim ne ezdim.
Emin misin? Hı.
Ortayı bulun diyorum.
Ben Amazon kadını mıyım diyorsun?
İdin şimdi değilsin.
İdim. Şimdi ne oldu?
Şimdi tatlı, güzel ve o koca seni buradan ona anne öpücüğü harikulade güzelleştir.
Hı. Oldu diyorsun.
Oldu.
Oldu. <laughs> Şimdi sen söyle bak, şu anda izlemiyordur ki şu anda beni.
Kocana selam söyle. <laughs> O meşgul adam ya. Hiç söylemiyor kendinden ama müthiş bir kocası var laf aramızda.
Ama olsun.
Aman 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 sustum.
Öyle.
<laughs>
Şimdi ben reklama gidiyorum.
Heh.
Reklamdan sonra da dönüyorum. Ne sorular, ne hayat hikayeleriyle.
Yakında zaten şaş kolosu döneceğiz.
Çok kısa bir aram var.
<laughs>
Kocamın gözü hep başka kadınlarda demiş bir seyircimiz. Ona niye bu kadınlara bakıyorsun dediğimde ay ne var? Güzele bakmak sevap diyor.
Yok canım.
Kocamın ar damarı çatladı mı Selin ablacığım diyor.
<laughs> O kızdırdılar beni. Ha?
Kocamın ar damarı mı çatlamış diyor.
Vallahi ne çatlamış bilmiyorum ama evlilikte, vazgeçtim evlilikte, yanındaki erkekle flört ediyorsun diyelim. Senin yanında başkasına bakanın sana saygısı yoktur. Bak en basitini söyledim.
Çok acı.
Ötekilerini sen ahlak, şu bu, onları da sen söyle. Hele evliyken başka kadına bakmak, seni hesaba katmadan taka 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 böyle arkasından bir de arkasından dönüp bakıyorlar falan. Hiç kabulüm yok. Hiç müsamaham yok.
Peki.
Nesi patlamış nesi çatlamış bilmem ama kendisine söyleyeceksin. Böyle şeyleri yaparsan beni kırıyorsun. İlk söylediğim sözüm bu. Aynısını ben yapsam ben erkeğim ben bakarım sen bakamazsın diyecek. İşte oradan artık yürü.
Bir laf vardır ya, baklava olsa yiyemem, her gün baklava olsa yenmez diye bir laf var ya.
İnsan şeysi almaz.
Şimdi seyircimiz de diyor ki ki ben patates yemeğini çok severim.
Canım ne güzel.
Üf, bir de böyle etli metli olursa.
Aç, açıma söyleyip durma.
Ben yedi yirmi dört aç olduğum için.
<laughs>
Şimdi seyircimiz diyor ki karım haftada üç gün patates yemeği yapıyor. Artık bıktım usandım, patates, patates görmek istemiyorum.
Neden yapıyor acaba?
Patatesle ben ömrümü nasıl geçireceğim?
Ha, sormamış mı? Nedir? Patates diyetinde mi? Patates her gün yenir mi? Çikolata versen yiyemezsin.
Patates oturma, patates kızartma.
Acaba paraları mı yok? Bir de bak şimdi ben genelde masaya yatırıyorum. Paran yoksa zavallılar makarna bilmem ne çok da severim ama hani ucuz şeyler. Ama patates de çok severim ama üç gün değil haftada bir kere yesem yeterli. Sormak lazım, neden acaba, neden? Paramız yok diyecek kadın ya da başka yemek bilmiyorum diyecek. Bunların hepsi düzeltilir istenirse.
Kocamın yanında ben olmadan bir yere gitmesine izin vermiyordum. E, dokuz aylık evli kaldık.
Evet.
Sonra da boşandık. Benim suçum ne diye soruyor.
İzin vermemek kelimesi bir yerde birinin boynuna ip atıp sıkmak gibi geliyor insanlara. İzin vermemek değil. Karı kocalığın birinci şartı ayrı ayrı takılmamak. Herkes kendi nereye gidiyorsa müşterek arkadaşlarla gezilir. Müşterek gidilebilecek yerlere gidilir. Haftada bir kere, ayda bir kere adam derse ki ben futbola gideceğim, tamam gidebilir. Ama kadın derse ki gece çıkacağım, hayır. Bak ben ben eski kafalıyım, kusurumu affeylin. Çünkü bundan hiçbir şekilde evliliğe yaramaz. Kadının gece çıkmasına karşıyım nokta. İstediğin kadar en iyi yerlerde yaşa. Hayır bak yine gülüyor bizim Amazon. <laughs> Çıkılmaz, gidilmez, belanızı aramayın. Onun da ayrı ayrı gitmesine karşıyım. Birlikte ahbaplar edin, o ahbaplarla gezmeleri.
Yani yalnız çıktığın zaman belanı mı arıyorsun?
Yalnız gece çıkılmaz kızım, gündüz çık. Nereye gidiyorsan git, gece yok.
Tamam anneciğim. <laughs> Üç sefer evlenmiş seyircimiz.
Hey maşallah.
Aldat, yani evlendiği üç kocası da ayrı ayrı aldatmış.
<laughs>
Dördüncü defa evlensem bu kocam da beni aldatır mı diye soruyor.
Evvela bir kendini bir tabiri caizse M R'dan geçir. M R'ına bak bakayım.
İlişki emarı.
Nerede ne yapıyorum? Bak yine söyleyeceğim. Al kitabımı önüne koy böyle. Yol, yol gösteriyor orada. Şunları şunları yapmayın diyor. Yapmadığın zaman bakacaksın iyi gidiyor. Yaptığın için her kocada bir şey yapmış olman lazım.
Al kocayı Selin ablaya getir. Yeni evleneceğin kocayı.
<laughs> Aferin kızıma.
Dinle beni.
Amazon iyi işe yarıyor mu? <laughs> Evet.
<laughs> Bazen işe yarıyor.
Bazen.
Sağ ol, çok teşekkür ederim.
Hayır, hayır, alıştır alıştır onu şey diyoruz.
Baksana Selin abla bu soruya. Şimdi kocası esmermiş. Ay, İnanamıyorum, bunu nasıl sordunuz ya?
Ne diyor?
Kocam esmer ve siyah saçlı diyor.
E?
Ama ben esmer sevmiyorum.
Niye evlendin aşk arkadaş?
Kocamın saçlarını boyatsam mutlu. <laughs>
<laughs> Zavallı adamcağız. <laughs> Çocuğum niye evlendin o zaman?
Yok artık ya.
Ayrıca da esmeri sarışını mı kaldı ya?
Ya ciddi misiniz siz bu soruda?
Karakterine bakın. Ne biçim karakteri var?
Adam bıyıklar simsiyah. <laughs>
<laughs> Zavallı adam. <laughs> E peki yapması daha iyi.
Ya sevgi böyle bir şey mi?
Ya
Sevdiğin zaman var ya adamın ne göbeğini görürsün, ne o kel kafasını görürsün, o öpersin böyle bucuk bucuk.
mucuk, aferin, bana benzedi bu baya baya.
<laughs> Vallahi.
Senin mucukçu.
Param da yok. Nişanlım düğün, düğünümüzü yemekli yapalım diye tutturdu. Kredi çeksem nişanlım beni daha çok sever mi?
Erkek mi bu? Ha.
Onu mutlu eder miyim?
Onun sevmesi için değil de istikbaliniz için o krediyi beraber ödeyeceksiniz sonunda. Yani nişan yapıyorsun, çok istiyorsa tamam kardeşim yapın, el alemi doyurun, gezdirin, yedirin. Ama paranla kadar konuş derler ya. Yani yorganına göre uzatacaksın elini. Evet hepimiz isteriz. Kaşhanelerde isteyenler var.
Tabii.
Ne olacak annenin babanın akrabalarının yanında güzel bir yemek yap. Tak nişanı. Düğüne de lüzum yok. Sen sağ ben selamet.
Sen hiç kiracı oldun mu?
Yeni başladım kiracılığa.
Öyle mi?
Evet.
Profesyonel kiracılık nasıl oluyor Allah aşkına?
Ne demek o?
Seyircimiz sormuş, demiş ki otuz iki yıllık profesyonel kiracıyım. Vallahi billahi soru böyle.
Yani herif ev almamış, kirada kalmış. Evet.
Profesyonel kiracı.
Evet.
Yani otuz iki yıl boyunca hep kiradaymış.
E.
<laughs> Ama karısı çok kızıyormuş.
Neye?
Ev alamadı diye.
E, alamıyorsa ne yapsın adam? Göbeğini mi çatlatsın?
Param var ama ev alamıyorum diye karım bana kızıyor diyor.
Parası varmış.
Evet.
Ha.
Kiracı olmak suç mu diyor.
Param var
Evet, kirada. Ev almıyor adam.
ama ev almıyorum diye karım bana kızıyor. Vallahi çocuklar, yani ayıptır söylemesi. Vallahi çok iyi, akıllıca iş yapıyor. Ev, evin mi var? Derdin var. Şimdiki devirde <laughs> size birazcık <laughs> ablanız şey alsın versin. Varsa evin satarsın, hatta satarsın. İyi bir istediğin güzel bir yerde oturursun. Paranı da bankaya verirsin. Yüzde bilmem kaçla keyfine bak. Bugün yaşıyorsun. Gelecek sene bana kim bakacak?
Ekonomi Selin Karacehennem.
Her şey bir tarafa, paran var, satamıyorsun kardeşim.
<laughs> Vallahi doğru.
Bu kalıyorsun ortalıkta. Paran olduğu sürece o evi satamadın mı? Ne, ne işe yarıyor?
Yalnız kadınlar bu konuda vallahi başarılı.
Kiraya kiraya. Çok iyidir kira.
Bak diyor ki karım her ay altın gününe katılıyor. Ne? yüz iki tane çeyrek altını varmış.
Maşallah bak bu da onun üstadı.
Maşallah. Bu altınları satıp bana araba alacakmış.
Karısı mı?
Karıma yeniden aşık oldum diyor.
Hey maşallah. Artık aşkı da iyicene harcadık.
Aşık olayım mı diyor hatta.
Hayır yok öyle şey. Parayla mı aşk olacak? Kadıncağız iyi ama bak şimdi doğruya konuşalım. Bunları arkadaş grubunda biriktirmiş efendi. Sana e, evet sana bir araba alıyorum.
Kocaya yatırıyor bütün parayı bak.
Sana kelimesini tutmuyorum. Bize bir araba alalım diyecekti. Çünkü sen ben yokuz, biz varız. Bu parayı biriktirip de altınlarınla araba alıyorsa ki araba dışarıda kalıyor. Araba kar kış kıyametin altında. En ucuz En işler, en küçük arabayı alın. Ne oluyor yani büyük araba? O koca koca cipler. Şimdi senin cibin var mıydı kız? <laughs> Yanında söyledim ama.
Söyle söyle, ikide bir beni katma olaylarına.
Ha yok, sen cibin var mı yok mu bilmiyorum da.
<laughs>
Ben karşıyım, tamam, benim fikrim. Cip ne oluyor kardeş?
Ne cip?
Yolumuz mu var da cibimiz eksik yani? <laughs> Artı özel şoförün, özel <laughs> park yerin yoksa. Bak pratik bilgiler bunlar. <laughs> Bunlar pratik bilgi.
Ne o cip? Ne oluyor cip cip? <laughs>
Ne oluyor? Hani isteyen alsın, benim kız da çok bayılıyor. Ay cip de vay cip. Kendisinin cibi varmış.
Ay dur lan, ruj yaptım şuraya yanlışlıkla.
Ne bu duşlandı neyse.
Bak oraya.
Her şeyle. Çocuklar pratik olun, pratik. Yaşamaya bakın. Ayağınızı yerden kesiyor mu? İkide bir bozulmayacak.
Heh. Burada sorun o değil ki ama.
İkinci el almasın. Ne?
Burada sorun o değil.
Ne peki?
Adam diyor ki kadın yüz iki tane altını biriktirdi.
Tamam.
Bana araba alıyor. Ben yeniden ona aşık olayım mı?
Ta, yenideni filan bırak, takdir et.
Araba alıyor diye mi sen ona aşık olacaksın?
Bizim evimiz bizim için alıyor. Aferin karıcığım. Tutumlu karısın dersin. Güzel küçük bir işleyen araba.
Diğer soruya geçiyorum. on üç yıllık evliyim. Kocam öğretmen. Bana sürekli öğrenci gibi davranıyor. Her şeyi kendisi bildiğini sanıyor. Bir şey konuştuğumda sus otur diyormuş.
<laughs> O daha da iyi.
Bıktım artık, ne yapmam lazım?
Vallahi evvela sus otur kelimesi katiyen doğru değil. Bir kadın ne olursa olsun kocasına böyle e, şey olmayacak. Ne derler? Hani kuvvetli karakterlere İngilizce'de bossy diyorlar. E, böyle şey e, böyle tahakküm etmeyecek. Kadının tahakkümü hiçbir erkek çekmez.
Evet.
Hiç. Ayrıca da sus otur kelimesi güzel değil. Ne düşünüyorsun dersin. Onun fikrini alırsın. Sen de kendi fikrini söylersin. İkiniz de birbirinizin fikirlerini tutmuyorsanız ortada bir yerde buluşursunuz. Böyle birinizin e, öğretmen gibi davranması, ayrıca öğretmenliği de sen bence şey yapıyorsunuz. Kocası mıymış öğretmen?
Evet.
Ha, e, adam kuvvetli. Sen sus deme hakkı yok. Herkes eşittir karı kocalıkta bilhassa.
Peki. Şimdi bir hanımefendi sormuş. Selin abla ve Nur Hanım, sizce ne yapmam gerekiyor? Kocam internette devamlı Rus kadınlarla konuşuyor.
Oh.
Konuşurken de beyaz atlet giyiyor demiş.
Ay sinirime dokundu şimdiden.
Amacı ne diye sormuş.
Amacı? Ya şimdi beni konuşturma böyle, sonra RTÜK kesiyor. Yani katiyetle hayır. Bir, böyle bu kadar <laughs> sululuk ve iğrenç bir sululuğu hiç çekmedim.
Hayır, senin kocanın, bırak atlet giymesini ya.
Ya ben onda takılı kaldım.
Bırak atlet giymesini yani. Senin kocanın senin gözünün önünde başka bir, senin gözünün önünde olmasa bile başka bir kadınlarla inanılır gibi değil.
<clears throat> Evlilikte katiyen olmaz bunlar. Olmaz.
Ne yapsın peki?
Amacı ne? Amacı seninle ve evlilikte hiç alakası yok. Hepsi bu. Ne istiyorsan yap. Böyle sineye çekiyorsan çek. Ama iğrenç buluyorum. Ben bu tip şeyleri hiç ama hiç tutmuyorum. Evli insan zaten internete girmez. İnternete girenler aranıyor demektir. Bak kusuruma affeyle, yine kaşını çattı bizimki. Ama e, değil, bana göre öyle.
Ama öyle değil.
E, kardeşim kadınlarla buluşursun, o ayrı ya.
Hepimiz internetteyiz, aranıyor muyuz? <laughs>
Benim bahsettiğim karşı cinsle internette konuşmak evlilikte yasak.
Ha o başka. Tabii.
Yasak diyorum.
Bak şimdi sosyal medyada bir kız dekolteli fotoğraflarını paylaşıyormuş. Bana da buraya, burada hatta Instagram adresimi yazmış. Bir bakın Nur abla demiş. Ne zaman demiş dekolteli fotoğraflarımı paylaşsam en çok erkeklerden takip geliyor ve benimle tanışmak istiyorlar. Neden? Sence neden?
<laughs> Yani yani görünen köy kılavuz istemez. Ya hiç on altı yüz yirmi altı yaş ara.
Bakacağım senin sosyal medya hesabına.
Ay vallahi hiç üşenmiyor.
Dur sen konuş.
Kızım, dünyanın neresinde olursan bak, Amerika, İsviçre, Uzak Doğu'ya gitmedim ama oradan da çok duyuyorum. Nerede böyle resim koyarsan bunun bir tek tane karşı tarafta.
Vallahi bak böyle resim koyarsam ben bile gelirim takip.
Tövbe tövbe.
<laughs> Bu ne?
Katiyen hayır. Yapılmaz bunlar. Çok güzel olabilirsin, kendine sakla canım.
Peki diğer soruya geçiyorum.
Yapılmaz böyle.
yetmiş iki yaşındayım. Ha. Benden sekiz yaş büyük bir kadınla evlensem uyum sorunu olur mu diyor.
Valla sen de yaşlısın. O senden de yaşlı.
Niye yaşlı diyorsun? Ha, ileri yaş.
yetmiş iki ileri peki. yetmiş iki ile seksen arasında yeniden e, beraber birlikte evlensen, gönül bu kardeşim. Küçüğünle de evlenirsin, büyüğünle. Kendin istiyorsan, o da bunu istiyorsa evlenirsin gayet tabii.
Karım estetik ameliyatı olmak istiyor ama ben karımın bu halini, doğal halini seviyorum. Ben böyle kendimi sevmiyorum, seni boşarım diyor. Karım beni boşar mı diyor.
Hayır, yani mecbur değil estetik yaptırmaya. Ama eğer eşinle daha düzgün bir uyum olmuşsun istiyorsan, mesela diyelim ki diyelim ki çok büyük bir burnun var. Artık bu dünyada böyle bir burunla yaşamak aykırı değil, karşı değilim. Alan memnun, satan memnunsa hiç değilim. Bana ne?
Ama seni rahatsız ediyorsa.
Ama seni, karını rahatsız ediyorsa bu durum, söylüyorsa sana bunu, sen de gidip yaptırıver. Bir şey değil ki artık.
Peki altmış bir yaşında bir seyircimiz. Kocam öleli tam bir yıl oldu. İlk evliliğimde gelinlik giyemedim. Evlenmek istiyorum. Gelinlik giymek istiyorum. Toplum ayıplar diye korkuyorum. Evlenip gelinlik giysem ayıp olur mu diye soruyor.
Sen bu içinde kalmış şeyi şu yarım dünyada istediğin gibi yaparsın. Küçük düşmek gibi bir fikrin olmasın.
<laughs> Şimdi hanımlar sana nasıl bakıyor bak.
Yani canı istiyorsa yapsın kardeşim, içinde kalmışsa. Ama birinci de giymiştim, şimdi bu saatten sonra da giyeyim diyorsan ona karışmam.
Giymemiş birinci de.
Edane.
altmış bir yaşında ve gelinlik giymek istiyorum diyor.
Ayrıca altmış bir yaş çok Yaşlı da değil. Kendine yakıştırıyorsan <laughs> yap.
Az önce yetmişe yaşlı diyordun.
Ya orada seksenle evleniyor diye şaştım. Yani affedersin ama belirli yaş dilimleri var. Her şey birlik.
İleri yaş, yaşlı yok.
Tamam canım, haklısın.
Karım eve geç gelince bana yemek vermiyor. Ben de salonda uyusam ona ceza vermiş olur muyum? O bana yemek vermiyor, ben de yatağa gitmeyeyim diyor.
E, harika bir evliliğiniz var. Maşallah maşallah. O yemek niye vermiyor sormak lazım. Kadının birinci vazifesi evine sahip olmak. Kocası çalışmıyorsa kendisi kocasına yemek de yapacak, evine de bakacak. Eğer çalışıyorsa birlikte yapacaksınız. Senin de onun ceza, yani buna kısas derler veyahut da kısasa kısas derler. Bu doğru bir laf değildir. O öyle yapıyor, ben de bunu yapayım. Yok böyle bir şey. Ama içinden gelmiyorsa sana ceza verme haddini aşan bir harekettir. O cezayı sana yapıyorsa, canında onun yanında yatmak istemiyorsa rahat rahat istediğin yerde yat.
Kocamın yabancı uyruklu, yani Rus sevgilisinden bir çocuğu var. Her ay bin beş yüz lira para gönderiyor.
Hadi.
Ee, benim için adalet çok önemli. Çocuğum daha çok, yani onun da ortak bir çocuğu varmış. Daha çok para harcıyor. bin beş yüz lira bir çocuk için yeter mi? Bu parayı arttırsın mı kocam diyor.
Ha canım, sen melek filansın galiba.
Vallahi helal olsun. Vallahi.
Aferin. Çocuk mevzu bahis oldu mu ben de akarsular durur. bin beş yüz lirayı o kadıncağız da çalışıyordur herhalde memleketinde. Senin de yapabileceğin, eğer kocanın parası bin beş yüz değil de üç bin beş bin verebilecekse verebildiği kadar versin.
Evet.
Hiç günaha girmeyelim. O zavallı yavrucağın günahı ne? Annesi de çalışıyordur. Şudur budur. Aferin sana.
Diğer soruya geçiyorum. altı aylık evliyim. Kocamla hala cinsel birliktelik yaşayamadık.
Neden?
Nedenini biraz sonra açıklayalım. Şimdi bu altı aylık evli kocasıyla hala cinsel birliktelik yaşayamıyor. Hep biz ilişkilerde şuna özellikle eee, dikkat çekmek istiyoruz. Evliysen evliliğin birinci temeli cinsellik. Yani cinsellik çok önemli.
Aynen yüzde sekseni diyorum ben.
Şimdi altı aylık evli kocasıyla birliktelik yaşayamıyor. Az sonra dönüyorum. Bir kısa aram var. Reklamları birlikte izleyelim. Sonra burada olalım. Evet Selin abla. E, reklam arasında biz böyle şarkılar dinledik, yorumlar yaptık kendi kendimize.
Burası düğün evi gibiydi.
Vallahi düğün evi gibi oluyor. Diyorum size gelin diyorum, daha ne diyeyim. altı aylık evli bir insanın hala cinsel ilişkiye girememesi normal mi?
<laughs> Anlat. Normal değil. Olasılıkları söyleyeyim çok çabuk olarak.
Hı hı.
Vajinismus denen tıbbi bir terimdir bu.
Hı hı.
Bazı kadınlarda olur. Hemen bu vesileyle bunu da anlatayım. Çok geliyor bana bunlar. Ya küçükken çok korkutuluyor evliliğin ilk gecesi vesaire diye. Yahut kocasını sevmiyor. Yahut ee, Genç adam bilmiyor, böyle hızlı gidiyor. Onlardan dolayı olmuyor. Bir kere olmayınca da diyen olmuyor. Bunun için eğer gitmişse, yani o mu değil mi, vajinismus bir hastalık bu. Bunu var mı yok mu diye doktora gittiği zaman kadın doktoru o aletlerle bakabiliyorsa, müsaade ediyorsa demektir ki kadıncağızda vajinismus var. Yoksa fiziksel olarak bir şey yok. Yahut, yahut ikisi de e, bu sefer de erkek için konuşalım. E, şeye gitmesi gerek, üroloğa gitmesi lazım. Neden, niçin olmuyor? Şu mu sebep, bu mu sebep? Eğer ürolog derse ki hiçbir fiziksel şeysi yok, biyolojik hiçbir problemi yok. O zaman işte her ikisinin de ya bir psikoloğa gidecek ya bir evlilik terapistine gidecek. Evlilik terapisti burada söyleyemediğimiz her şeyi çiftlere direkt olarak söylüyor.
Söylüyor.
Nedendir, niçindir? Usuller, adaplar üzerinde konuşuluyor, yollar gösteriliyor. Bunlar da yapıldıktan sonra hala devam ediyorsa burada bir şey çok yanlış. Nedir o yanlış? O bulunur.
Peki.
Buna rağmen olmuyorsa yapacak bir şey yok. Bunsuz olmaz. Evliliğin yüzde sekseni cinsiyettir.